Merhaba arkadaşlar. Benim adım Hüsnü.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Muzaffer.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Yakut.
Merhaba arkadaşlar, <laughs> benim adım Hamza. Merhaba arkadaşlar, benim adım Hamza.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Bebe Ege Bakır.
Ebu Bekir.
Ege Bekir. Merhaba, benim adım Fatih. Hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Ağır eşek kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Bura bekler. Kafamda Jordan geçiyorsa eşek. Kalbimde atar adımlarım ekmek bu bitme söyler. Sözlerim kapanır sokaklarda dans eder söyleyen sözler. Hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Ağır eşek kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek.
Benim yuvam yok, hiçbir şeyim yok. Ben dışarıda yaşıyorum. Arabam da yok, hiçbir şeyim yok.
Abi adam bıraktı.
Daha demin insanı bayılttım. Daha demin insanı bayılttım. <laughs> Şimdi yine bayılttım. İyi. İyi, başka bir şey yok. Merhaba arkadaşlar, benim adım Abdülmuktarip.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Muzaffer. Ben herkesi çok seviyorum. Ama hiç kimse beni sevmiyor. Benim evim yok. Hiçbir şeyim yok. Bu kadar.
Bekle baba. Merhaba, benim adım Şaban.
Abi Keloğlan olmuşsun.
Bir daha yap geç. Geç bir daha yap.
Git baban kesin.
4-5 kere yap peş peşe. Tuğçe.
Hadi bir daha. Bacaklarını katla. Bekle. Katla biraz daha bacaklarını. Şimdi. Geliyor. Katla bacaklarını. Bak öyle.